Arkadaşlar.
<laughs> Merhaba. Kumsal'la bugün böyle ne oynuyoruz Kumsal?
Hamur.
Dondurma.
Dondurma.
Dondurma hamurları var. Ee, dondurma makinesi mi bu? Neydi? Şöyle gösterelim bir saniye.
Dondurma.
Şöyle.
Dondurma.
Şu şekilde böyle bir oyun. Evet, içeriğinde de şöyle pembe, sarı, şu, şu pembeymiş pardon, pembe, şu lila rengi, sarı, beyaz, beyazları Kumsal açmış. Şöyle maviler var. Mavilerin içinde de e, şöyle dondurma şekilleri gibi böyle küçük küçük noktalar var böyle hamurun kendinden şu şekilde. Şöyle çok güzel bir hamur, yapısı da çok güzel, böyle yumuşacık bir hamur. Çok kötü kokmuyor. Yani kokusu öyle iğrenç bir koku değil. Böyle mide bulandıran bir koku değil. Hoş bir kokusu var. Sonra içinden şu şekilde bir aparat çıkıyor. Şöyle. Ee, daha sonra şöyle bir aparatı var.
Dondurma koyuyorsun içine.
Evet.
Dondurma çekiyorsun.
Evet anneciğim. Şöyle iki tane kaşığı var. Şöyle dört tane de şu şekilde dondurmaları koymamız için böyle küçük küçük böyle bardaklarımız var. Şu aparatı böyle hamur içine koyuyorsunuz. Şöyle sıkıyor. Şöyle bir aparatı var. Daha sonra şu şöyle şu şekillerde aparatları var. İstediğiniz şekli vermeniz için. Yine ee, şöyle içinde pembe kalmış. Şöyle aparatlar var. Meyve aparatları var. Başka ne var içinde Kumsalcığım? Ha, bir de şu var. Şöyle küçük küçük şöyle çiçekler var. Ayıcık var. Evet annem, çok güzel yapmışsın. Ev yapmış Kumsal. Şöyle küçük küçük de aparatlar var şurada. Evet bakayım. Evet annem, çok güzel olmuş. Harika yapmışsın.
Ben bunlardan yaptım.
Evet anneciğim. Böyle Kumsal bardağa koymuş. Beyaz dondurma yapmış Kumsal. Böyle de bir tane kaşık koyalım o zaman yanına. Bu şekilde. Ay koyamadım. Düştü ya dondurmamız. Şöyle dondurma kaşığımızla böyle ikram etti Kumsal. Hemen tadına bakayım o zaman. Bakayım mı Kumsalcığım tadına?
Da ben ne diyorum sana?
Evet, Kumsal şimdi bana yedirecek. Ay düşürdün don.
Bir şey olsun.
Ee, neyle olsun? Ee, evet, çilekli olabilir.
Çilekli mi? Tamam. Yapalım.
Kumsal şimdi bana çilekli dondurma yapacak. Hemen açayım ben sana onu anneciğim. Bir saniye. Evet, Kumsal bana şimdi çilekli dondurma yapacak. Ben de şu mavilerle şunu alayım. Sen onları yaparken ben de sana şekil yapayım, olur mu?
Hayır.
Yapmayayım mı?
Neden?
Yeni koy.
Yerine mi koyayım? Evet, Kumsal hiçbirini öyle karıştırmıyor hamurların birbirine. O yüzden bunların hepsini böyle oynadıktan sonra yerine koymamı istiyor. Maviyi kapattık. Evet, kaldırdık bunları. Şöyle hamurlarımızı kenara koyduk.
Ben yaptım.
Şimdi biz... Evet anneciğim, çok güzel yapmışsın.
Ben karalar da yaptım.
Evet, harika olmuş.
Ben ayı yaptım, bu yaptım, bunu yaptım. Bir de bunu yaptım.
Bakabilir miyim? Ay, çok güzel yapmışsın annem. Teşekkür ederim. Bunlar üstüne mi koyacağız?
Evet.
Böyle kumsal şekiller yapmış. Şimdi dondurmayı yapacak. Nerede yapacaksın dondurmayı?
Bunlarla.
Evet, kumsal onunla dondurma yapacak şimdi. İçine koyacak. Nasıl yapıyorsun? Gösterir misin bize de? Hadi anneciğim göster. Şöyle yukarıdan çekeyim.
Bunun içine koyuyoruz, şöyle oluyor.
Evet. Bu bar bu, ben bu bardakta istiyorum. Onun içine koy. Olur mu? Evet, şimdi kumsal biraz daha koyacak galiba içine. Evet. Acaba nasıl olacak? Çok merak ediyorum gerçekten dondurmayı. Güzel olacak mı kumsal? Çilekli dondurma mı? Sen bugün dondurma yedin mi?
Evet.
Kumsal ilk defa dondurma yedi. Çikolatalı külahta aldık. Kumsal çok güzel yedi yavaş yavaş böyle. Hasta olmadan külah, külahından da yedi, dondurmasından da yedi. Beğendin mi kumsal tadını? Çok beğendi.
Bu bir küçük ama bunu
Evet. Oldu mu şimdi?
bunu da bunu da koydum.
Hepsini mi koymamız lazım? Bence yeter. Çünkü almıyor artık. Doldu.
Onu da yapacağım şimdi. Ben hasta oldum hasta.
Hasta mı oldun?
Ay hasta olmadım.
Şaka mı yaptın? Anneciğim şaka yapma. Oldu mu?
Şöyle
Böyle mi? Aa, nasıl yaptın onu? Ben tutayım mı? Tutayım. Bu dondurma çok güzel olacak. Ay inanmıyorum. Kumsal.
Çok güzel olmuş anneciğim. Ay düştü. Çilekli dondurmamın hemen tadına bakacağım. Hemen tadına bakayım. Kumsal çok güzel yapmışsın anneciğim. Eline sağlık. Teşekkür ederim.
Şimdi, şimdi bunu yapacağım.
Şimdi onu mu yapacaksın? O neyle olacak?
Bunu.
O neyle olacak?
Bunu olacak.
Pembe mi yapacaksın? Peki tamam. Kumsal şimdi başka bir dondurma yapıyor. Açayım ben sana. Evet, Kumsal şimdi pembeyi çıkardı. Evet, burada bunun içinde var. Şimdi bunun içindekileri de çıkaracağız. Değil mi? Bunun içinde kalmış anneciğim. Baksana. Bak. Şimdi Kumsal şekil yapacak. Bakalım nasıl yapacak. Ben de merak ediyorum. Ben de şurada şekil yapayım. Sen de orada yap. Ben de hangini yapsam acaba? Meyveyi yapayım. Şurada meyve var mesela. Hemen onu yapalım birlikte. Kumsal da turuncuyu yapacak. Koyalım şu şekilde. Şöyle bastırıyoruz hafiften. Evet. Şimdi çıkaracağım. Bakayım annem. Çok güzel olmuş Kumsal. Bunları böyle buralardan çıkar anneciğim. Yavaş yavaş koparmadan. Üstlerine koyalım dondurmanın. Olur mu? Öyle mi olacak? Ben bilmiyorum.
Şimdi bu olacak.
Evet, ben de meyveyi yaptım. Şu şekilde. Gördün mü?
Bakalım.
Güzel olmuş mu annem? Yapabilmiş miyim?
Ben şimdi bunu şimdi, şimdi
Ben de şu pembeden yapayım birazcık.
biraz bunlar koyayım, bunu koyayım.
Bu sefer bu tarafı. Tamam koy anne. Ben de şunu yapayım. Bakalım bu neymiş ya böyle?
Pembe. Hayır, onu yapamazsın. O benim için.
Neden?
Neden sen benim?
Ellemeyeyim mi?
Hı.
Oynamayayım mı ben seninle? Ama oynama dedin. Elleme dedin ya.
Ah.
<laughs> Ben sana yardım ediyordum aşkım.
Ben yeşil açacağım.
Ben de turuncu.
Ben mimi yapacağım.
Ben de ne yapayım acaba? Bu neymiş ki bilmiyorum.
Orada.
Turuncu mu? Acaba ne şekil olacak? Turuncuyu yapıyorum ben de.
Şu şekilde. Şimdi çıkarıyorum. Çıkarabilirsem. Evet, çıkardım. Şöyle bir makine gibi bir şey. Fırın gibi bir şey yapılıyor.
Bak.
Şöyle fırın gibi bir şey. Evet aşkım.
Bak böyle.
Her yerinde şekiller var. Şurasıyla da şekil yapabiliyorsunuz. Ve şunlarla şekil yapıyorsunuz. Değişik şeyler var kumsal içinde. Dondurma, burada bir sürü şekiller var. Küçük küçük şekiller yapıp dondurmanın üstüne koyuyormuşsun. Mesela bundan bunu yapalım bakalım bu içinden ne çıkacak. Bunun içinden de böyle bir aparatlı bir şey çıktı. Sanırım onlar ee, şey ev var. Ama şunları çözemedim ne olduğunu. Şu da meyve suyu kalıbı gibi bir şey. Ama şunlar ne onu anlayamadım. Şu da fırın gibi. Böyle küçük bir fırın gibi yapmışlar. Ee, şurada şunlar var. Şunlara bakalım bir de. Evet anne, meyve mi yaptın? Evet, kumsal meyve yaptı şöyle. Küçük küçük meyveler yaptı.
Benim de bak. Benim de meyvem var.
Evet annem, o da meyve.
Ay sen ne yaptın?
Bilmem.
Aa, ben bunlardan yapacağım.
Tamam, sen ondan yap. Ben de çiçek yapayım. Şöyle. Bir çıkarayım bir saniye. Böyle çiçek oldu. Şimdi başka çilek mi var burada? Ayıcık var. Ayıcığı yapalım bakalım. Ayıcık nasıl olacak?
Hayır hayır onu yapamazsın. Çilek geldi biliyor musun?
Nerede çilek? Şu galiba.
Çilek o kap. Nerede çilek çilek?
Çilek bu annem bak. Bu elma. Yok, kalp bu. Bu çilek. Bu tırtıklı bir şey. Bu ne o? Anladım, anlayamadım bu ne olduğunu. Evet, çilek buymuş bak. Gördün mü? Çilek oymuş. Aa, ayıcık çıktı. Gördün mü ayıcığı? Bakayım, göster.
Ben elma alabilir miyim acaba?
Aa, elinde zaten. Bak, küçücük ayıcık çıktı. Dondurmanın üstüne koyabiliriz bunu.
Hayır.
Nerede dondurmamız?
Hayır kabı.
Ayıcık dondurmanın böyle bunun içine koyalım. Evet. Bir tane şekil çıkardık. Ayıcık şekli çıkardık. Şimdi başka kumsal yapıyor. Bakalım ne çıktı. Aa, çiçek yaptı kumsal. Böyle çiçek yaptı. Başka ne var orada? Ben de şununla yapayım.
Neyle yapayım? Onunla mı yapayım ben de? Tamam, bununla yapayım. Şöyle ev yapmıştım. Kalmış bunun içinde. Bunu şuraya atalım. Evet, şöyle bir kalıptan bakalım ne çıkacak. Hemen çıkarıyorum. Evet, çıkarıyorum. Çıkaramadım. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir ev çıktı. Bak Kumsal. Gördün mü anne? Evimizi de koyalım. Şuraya koparalım.
Bak.
Bu evimizi de koyalım. Dondurmanın üstüne koyacağız. Şimdi
Ya bana.
Kumsal çok güzel olmuş çiçeğin ve kalp çıkmış şurada. E, yo, çilek çıkmış. Ve çiçek. Hemen bunu şuradan koparalım. Bu şekilde. Değil mi? Kumsal çok güzel olmuş. Evet, bunu buraya koyalım. Şimdi ben ne yapacağım? Meyve yapacağım. Şimdi şuraya bunu koyalım ve çıkaracağız şimdi. Şöyle, evet. Şeklimiz oluyor. Ve oldu. Hemen bunu da buradan çıkarıyoruz. Evet. Bu kalıbımızı da buraya koyduk. Şimdi evet, Kumsal da yapıyor.
Ya bana.
Bakar mısınız? Kumsal da dondurmasının üstüne güzel güzel şekiller yapıyor. Ben de ona yardım ediyorum. Evet, bu meyvemiz de hazır. Hemen bunu da kesiyoruz şöyle. Şu şekilde çıkardık. Evet, böyle. Bunu buraya koyduk. Alırım anneciğim. Evet, aldım. Kumsal hamurları birbirine karıştırmamak için hemen aldım anneciğim.
Bana bakıyorum.
Karıştırmasın diye onları kaldırtmamı istiyor. Hemen bunları.
Ben alıyorum anne.
Evet anneciğim, içinde, evet içinde kaldığı için Kumsal onun içindekini çıkarıyor. Diğer hamur renkleriyle karışmaması için onları çıkarıyor gördüğünüz gibi. Pipetle mi çıkarıyorsun? Hmm. Onunla çıkıyor mu? Çıktı mı anneciğim? Buradan ittir istersen. Evet, oradan.
Aa bak.
Çıkmış. <laughs> İçinde kalmış biraz. Oradan getir, o çıkar. Çıkardın mı? Evet, alayım hemen onu ben. Hamurumuzu çıkardık. Şimdi içine ne koyacaksın Kumsal? Ne koyacaksın içine? Burada pembe hamur. Bak. Al bunları da. Bak burada da var pembe kalmışlar. Al. Şunları da alabilirsin istersen. Şurada da var. Al anneciğim. Koy. Evet arkadaşlar, biz böyle bu şekilde oynuyoruz. Biz oyunu oynamaya devam edeceğiz. Hoşça kalın, görüşürüz.